Rinse out, drop that low. Rinse out, drop that low.
Bir kişi kaldı. Sağ sağ sağ. Abi ya tünel içinde.
Evet. Aslında taktik yapmayı deniyor ama yapamadım.
Var mı dışarıda?
Oo. Ben de beyler bende.
Kuru, kuracak.
Laborer az deminki maç benim yüzümden kaybettiniz he. Valla.
Short var bir.
Lower 1.
İki kişi iki short. 91 vurdum birini.
Lower'dan short yaptılar. Lower 1 vardı.
Bomba düştü.
Nerede?
Bomba lower. Lower.
Bomba B'de.
Sağa geldi sağ.
Ha, sağdaki bizimki sandım sesi ben de duydum.
Sus kanka şimdi.
Helal. M4 al. Öldü.
Adamsın.
Helal. Videoda gözükecek.
Ne?
Videoyu çekiyor ya arkadaş.
Yok, aa, video çekmiyorum. Çünkü nereden çekileceğini bilmiyorum.
Bizim adam çekiyor.
Aynen.
Ha.
Bomba düştü short.
Lower.
YouTube'dan abone ol bu arada kanka. Abone olmayan orospu çocuğu.
Bunu dedin. Buna abone olacağım. İlk dediğin.
Adamsın. <laughs> AWP'yi ver.
Allah AWP keleşi var.
Sen karı mısın lan? Aynı.
Bilmiyorum. Neden ses çıkardım ki sor.
Short dikkat et.
Nice.
Saklanıyor. AWP nerede?
Ananın amına koyayım senin orospu çocuğu. Otel otel.
Short girmişler.
Tüh, aman ha. Çıkamadım ya bomba atacağım diye.
Short. Short short.
Ee, 58 vurdum. Short'a.
No scope dendi.
Ben ne yapıyorum ya? Ben
At.
L- Long yedim. Long 1.
Aa.
Dur.
Kanka rush'tan yan yana durmayın.
Öldü. No scope deneyeceğim. Pardon.
Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Niye çıkamıyorsun? Ha.
B mid e, top mid 2.
Çıkamıyorum short.
Top mid 2.
21 vurdum birine.
oynayacağım. O silahı bana ver öyle gel.
61. Short rushladı.
Kanka dar. Orospu çocuğu ya.
3 ve
Şu bir. Bak şu bir.
Geldi be. Orospu çocuğu.
Bende de AWP
gençler.
Alt bende.
var.
Alt taraf bende.
Lower girişi.
Yapayım.
Bir yere rushlıyorlar ya da mid falan girecekler.
Evet bomba long'da düştü ne diyorsun amına?
Long'da var.
Enes Yapıcan nerede?
Şu biri short.
Short sal bana.
Bak ben öldüreceğim. İzle.
Ee, 20 FPS oynuyorum amına.
Benim FPS kaç sor bir de bana.
Kaç?
Benim FPS 31.
En yüksek amına koyayım. Mid rushlıyor.
İstemiyorum.
Oğlum git köşede saklan ölme ya. Gelme mesela buraya sen.
A mı B mi?
Sarı beni öldürür müsün?
Labarı bana bırak labarı.
Sarı beni öldür.
Ben bugün iki tane ban yedim hiç kimseyi öldürmem.
Labarı vur ben seni öldürürüm o zaman. Öldür onu öldürürüm. Amına koyayım geçti geçti. Vurma daha vurma. Vurma.
Gel. Ama ö- öldürürdüm. Tamam geçti. AWP'm bana var.
Ya.
Ordu. Bak trollerim. Yok trolleme trolleme.
Yarrağını atarız ki. Atarız ki amına koruz.
Ha, a- Atarsınız kazanmak var.
Sana ihtiyacım yok.